Padişah ikinci. Selim, Osmanlı tarihinin en tartışmalı figürlerinden biri. Halk arasında Sarhoş Selim lakabıyla anılması, onun hakkında oluşan algının en büyük göstergesi. Peki ikinci. Selim gerçekten sürekli içki içen bir padişah mıydı? Bazı tarihçiler ikinci. Selim'in gençlik yıllarında içkiye düşkün olduğunu ve özellikle şarap içmeyi sevdiğini yazar. Bu yüzden zamanla Sarhoş Selim unvanı yakıştırıldı. Ayrıca uzun süre Edirne ve çevresindeki saraylarda kalması, halka doğrudan temasının azalması bu imajı daha da güçlendirdi. Ancak mesele bu kadar basit değil. Bazı Osmanlı kronikleri ve dönemin kaynakları ikinci. Selim'in tahta çıktıktan sonra ciddi bir değişim geçirdiğini belirtir. Padişah olduktan sonra içkiyi büyük ölçüde bıraktığı, dindarlığının arttığı ve İslami eserlerin yapımına büyük destek verdiği anlatılır. Özellikle Ayasofya'nın yanında bulunan ünlü Sultan ikinci. Selim Türbesi ve Külliyesi, onun dine olan bağlılığının en büyük göstergelerinden biridir. Yani aslında ikinci. Selim gençlik yıllarındaki alışkanlıkları nedeniyle böyle bir lakaba sahip olmuş fakat tahta geçtiğinde çok daha disiplinli ve devlet yönetiminde başarılı bir tavır sergilemiştir. Nitekim Kıbrıs'ın fethi onun döneminde gerçekleşmiş, Osmanlı donanması Akdeniz'de büyük başarılar kazanmıştır. Özetle ikinci. Selim hakkında anlatılan sarhoş padişah hikayesi gerçeğin sadece küçük bir parçası olabilir. Onun hem gençlik hataları hem de tahttaki başarıları birlikte değerlendirilmelidir. Tarihteki lakaplara her zaman dikkat. Gerçek bazen söylentiden çok daha farklıdır.